Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft ConConCraft sunumumuzdayız. Peki arkadaşlar, bunu ne yapacağız şimdi? Warp Orman iki geldi. Neden böyle bir şey oldu? Ormanı sıfırlayabilirdik ama hem az zaman geçmişti, hem millet base kuruyordu falan, yani biz de ikincisini çıkaralım dedik. Slash Warp Orman iki yazarak gelebilirsiniz. Bu arada yakında yeni bir evleri geziyoruz videosu gelebilir. Yeni evler geldi. Yani millet yeni evler yapmaya başladı falan. Yeni oyuncular geldi. İşler güzeliyor. Şimdi Warp Orman vardı zaten. Orada çok, hatta bir göstereyim isterseniz. Orada çok bereketli bir yer değildi hani biraz. Yanlış mı yazdım? Ha, V A P yazmış. Yani direkt şöyle. Evet, şimdi bire bakalım. Orman yani. Şuralarda da biraz akasya ağacı vardı. Hani milletin odun kasması, yani şeyler bulması kolaylaştı. Şimdi buralar çöldü falan. Hani millet uzağa gitmesi gerekiyordu. Biz de ikinci ormanı getirdik. Hani hem ya rastgele geldi de yani daha güzel bir yer. Zaten bu spawnlı yakınları kıramazsınız. Yani şu ağacı falan. Niye derseniz mesela şu ağaçların bir kısmını kıramazsınız. Ama işte şurada uzaktakileri, buradakileri falan hani aşırı fazla odun geldi. Şu an odunculuk bayağı karlı olacak. Onu söyleyeyim size yani kendi açım. Eğer oduncuysanız bayağı karlısınız yani. Bak buralarda bile var ya. Hay, bayağı büyük bir orman zaten, bir iki gün oldu hani ağaç kazan oldu ama o kadar da değil yani. Baksanıza, bitmeyen orman var be. Harbi bitmiyor. Bak burada bataklık var işte. Cadı evi falan var mı? İşte hayvanlar falan daha gür. Öyle yani şu anlık. Orman iki güzel. Şu duyuruları bu arada ben atmıyorum. Ara sıra kendi atıyor yani. Ayarladık onu, kendi atıyor işte. Yani duyuru dediğine bakmayın yani şey yani bilgilendirme gibi düşün. Hatta ona bilgilendirme yazabiliriz. Aa, cadı kulübesi kesin var dedim bak. Cadı var mı içinde? Hmm. Aa. Çok. Buralarda pasta oluyordu ama bir bir on ikide yok mu ki o? Bilmiyorum. bir on ikide hiç cadı kulübesi görmedim çünkü. Neyse. Şimdi böyle güzel bir bir şimdi nelerden bahsedebiliriz? Warp End düzeldi. Normalde Warp End git vardı da şey. Warp End normal, bak şöyle bir şey var. Ender Dragon'u spamladığımızda, hatta bazen spamlamadan ne de bilmiyorum. Bura kırılıyor. Ender Dragon yiyor yani burayı. Çok spamlandığı için de yani. Gidiyor merdivenden. <laughs> Bak ben burayı bedrock kapadım da. E, yani çünkü bir bug var. Oraya inince bariyerin üstüne falan doğuyorsun. Şimdi Burada çok eğlenceli. <laughs> Görmeyi isteriz. End'de Ender şey, ha, bu arada bir düzenleme yaptık. Şimdi normalde bir Hunter mesleği vardı. Hunter mesleğinde e, yaratık öldürdükçe yani para kazanabiliyordunuz. Biz onunla Enderman'i kapattık. Neden? Enderman farm olduğu için hani ve bazı farmlarda da kapatacağız. Çünkü hani şey farm olduğundan hani aşırı kolay para kasılıyordu. Onu söyleyeyim size, e, onu da kaldırdık o yüzden. Bazı modları da kaldıracağız yine. Böyle farmlar çıktıkça kaldıracağız yine. Şimdi böyle güzel bir şekilde şuraya maden arabası koyabiliyorsunuz. O bir iki R sonrasında hiç elleyemiyorsunuz. Mesela buraylara işte ileriye falan. Koruma var. Biraz daha hızlı olamaz. Şurada daha fazla var galiba. Ya şey olmuştu. Koruma atamadan önce buraları kırmışlar rayları. Ben tekrar yaptım. Biraz şekilsiz oldu bazı yerleri. Ya yollar yine vardı da şey yani raylar kırılmıştı. Ya birileri gelip tabi beleş ray demiş toplamış. Ben koymamıştım zaten öncesinde. İbrahim otuz beş kırk beş yapmıştı. Ben yeniden yaptım. Zaten buraya koruma atadık. Gördüğünüz gibi İbrahim de ekli zaten. Ee, evet. Farm çalışıyor mu şu an? Bakalım. Aslında şuraya ray koyabiliriz. Orayı... Hı. Endermite. La Endermite ne oldu ya? Geçen de vardı dur. Hatta bugün bile vardı. Bunu geç. Ya biri öldürüyor galiba. Onu ben halledeceğim öldürülmemesini de. Önüne bir şey falan koyarız. Bilmiyorum. Şey yaratık öldürmesini engellersek de işte farm çalışmaz. Ya şu iki dakika şöyle gelmesi zaten. Ya şu biraz sıkıntı bu sürümde. Hı. Tık. Ha pardon. Ender Pearl. Endermite çıksana be. <laughs> Ya burası biraz bozuk. Aha çıkmış çıkmış çıkmış. Gel bakayım gel gel. Buna binmem lazım. Aha gelmeye başladılar bile. Geldin mi? Gelsene lan. La oğlum gelsene. Bot yok oldu he. Şimdi benim bunu biraz daha şöyle çekmem lazım evet. Bu işi halledeceğiz. Yani böyle Endermite'e sinirlenip geliyorlar. Oraya otomatik geliyorlar. Buraya Endermite'e sinirleniyor. Bu sandıkları açamıyorsunuz bu arada. Bunlar eskiden kalma. Bunlar İbrahimlerin. İbrahim. Sonuçta burayı aslında o yaptı. Ben koruma attım. Halka açık yaptı çünkü. Yani kendine özel de yapabilirdi yani. Halka açık olmayan yani siz burada geliyorsunuz, kesiyorsunuz. Ender Pearl çıkıyor. Tabii huni falan yok. Sonra gelip almanız lazım. O yüzden biraz ölme riski var. Şuraya dry koyabiliriz.
Evet, güzel bir farm bence. Gidişi de güzel mi? Ya geri dönüş biraz sıkıntı. Aynı yoldan gitmeniz lazım. Aa, aslında şuraya blok koyabiliriz bak. Şöyle bir iyi olur aslında. Şöyle. Dur. Ne biliyor musun? Şimdi bu raydan çıkar yani bir daha koyamayacağınız oradan dolayı. Mesela şuraya şöyle bir yapabiliriz. Biraz kötü mü durdu ki? Mesela böyle duracak işte vagon gibi. Hmm, vagon yarım basamaktan daha çok da güzel durmaz sanki ya. Sizin yorumunuzu bekliyorum. Bu bundan geçebilir mi ki? Hmm, yani tip açısından o kadar güzel durmaz ama işlevi olur yani. Bilmiyorum, sizin de düşüncenizi bekliyorum bu konuda. Mesela bir gitmeyi deneyeyim. Hop. Yok, gidemiyor güzel. Lan. Hı. Böyle inecek işte, gidecek kişi yani. Anam <laughs> hayır sakın. Gider sonra bu. Bak böyle üst kar. Siz de geçebiliyorsunuz da şey geçemez işte. Neydi adı? Vagon. Hı, böyle güzel tamam. Ufak bir ayrıntı ama yine de güzel. Şöyle. Evet yani orman öyleydi. Şurayı da göstereyim ben görmeyenler için. Ya, videolar uzun olsun diyorsunuz. Bazen uzun bazen kısa. Hani konuya göre değişiyor arkadaşlar şimdi yani videonun uzunluğu. Kimi zaman beş dakika, kimi zaman yirmi beş dakika yaptığımız oluyor yani şimdi. Çok uzun videolar sevmeyenler de var. Hani sizin de düşüncelerinizi bekliyorum hani. Daha mı kısa olsun hani, daha mı uzun olsun, yoksa bu civarlarda mı olsun hani. Uzatayım mı videoyu yoksa hani kısa mı tutayım? Dediğim gibi yorumunuzu bekliyorum. Bu arada niye böyle görünüyor diyorsanız Night Vision var. Bu arada evet. Ya yeni bir rehber aldık geçen. Bir arkadaşım aldım da. Ya rehber aldım bu arada, yakında olacak. Ne zaman olacak? Yarın yapalım mı ya? İsterseniz Discord'da hani bir oylama açalım. Ee, tabii sadece Junior sunucumuza gelenler özel. Hani seçin hani tabii ki herkes her isteyen katılabilecek ama şey yaparsınız, aday olur isteyen hani rehberliği. İşte oylamayla seçilir. Zaten muhtarlar öyle yapıyor. on yedisinde şu an beşi, ya Karakaya şu an çok gidemiyor galiba. Bir sorunun var mı bilmiyorum da. Erken seçim yapalım dedik. O da olabilir dedi ama ya bilmiyorum, aynı zamanda yapılabilir. Çünkü hani daha birkaç hafta oldu hani yani muhtar normalde bir ayda bir seçiliyor. O yüzden düzeni bozmak istemiyorum. Değil mi? Karakaya. Bu arada bu N P C'si. Bak mesela burada Noam benim ve Batu'nun, ya Batu'nun normal skin'i böyle değildi şey. Bilmiyorum, sunucuda bir şey var, ondan garip gözükebiliyor. Ben varım burada, Noob var. Şu N P C plugin'i çok seviyorum.
Bu arada ya <laughs> pluginini bulabilirsem eğer. Çünkü biz yani mesela mesleği biz yapmıyoruz. Hani plugin var, plugin'i geliştiriyoruz. Hani mesela ben Hunter'ı değiştirdim biraz. Plugin'de normalde var, biz ayarlarını da değiştiriyoruz. Yani her şeyi biz kendimiz yapmıyoruz. Otomatik var olan şeyler. Map bu arada benim değil yani. Ben kendim yaptığım map değil. Başka bir yerden ama map'i yenileyebiliriz. Bunu düşünüyorum. Hani ya daha ne bileyim yani şehir şey gelmesin. Dedim. Yani büyütmeyi planlıyorum zaten şehir şuraları şuraları. <laughs> Ev gezme videosunda bu evi göstereceğim de <laughs> kaçak kat mı çıktı? Pardon, bu adam direkt kaçak ev çıkmış. Evleri geziyorum. Bence yeni bölüm gelsin ya. Yeni bir sürü ev geldi. <laughs> Ay yenileme gelmiş. Evet. Evleri geziyoruz değil mi? Ufak bir bakış atalım. Oo, çok spoiler verme yani. Oh tamam tamam tamam. Güzel bir de şey çıktı. Papağan taklidi. <laughs> Evcil hayvan falan. Pet değil ya, direkt yumurta yani. <laughs> Tamam Minecraft. Yani yumurta satımı vardı ben yokken. Ya bak şöyle bir sıkıntı var. Bu arada bilen varsa yorumlarda bekliyorum. Şöyle bir sıkıntı var normalde. Ee, burada da bir danışacağım. Şimdi bak buradan yumurta alıyorsunuz. Ee, şöyle bir şey var. Sizin plot yani bir koruma atıyorum ben o evlerin hepsine. Plot şeyde değil. Yani Area Shop pluginiyle. Zaten bir sürü sunucu da bunu kullanıyor. Şimdi şöyle. O alan içine ben şu vamp baltasıyla bir yer alışıyorum. Oradan Area Shop'a ekliyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Orada normalde mob spawn'ı kapanı. Eğer mob spawn'ı açık olursa yumurta koyabilirsiniz ama inek, kurt, hatta zombi falan bile spawn olabilir. Yani tamam zombi falan şeyden yani eğer mob spawn'ı açıyorsam yumurta işte o yüzden hani açıp kapıyorum. Bundan yani oyuncular ben yokken kapayamıyor. O yüzden şurayı tutabilirsin. Mob spawn'ı şu an satılmıyor. Ya bilmiyorum, hile gibi biraz hani Hunter'ın kolaylaştıracağından iptal edilebilir. Hunter'ı direkt kaldırabiliriz ya. Bence kaldıralım. Neyse arkadaşlar, evet bu soruyu da sormuş oldum. Hani ya ben mob spawning'i kapıyorum ama ben burada şöyle oduncu taşçı gelene kadar küçük böyle bir şey yaptık. Ee, neyse evet arkadaşlar, bundan danıştım. Abone olmayı, görüşürüz, bay bay. Ee, dediğim gibi bunu biliyorsanız eğer yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum ve dediğim şeyi biliyorsunuz hani bazı sunucular yapıyor da nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Hani çok hızlı <laughs> konuşuyorum. Diyelim ki böyle bir alan var.
Benim evim. Ben mesela buradan çağır. Ne mesela? Ee, normal bir şey. Koyun mesela. Ben bunu koyamıyorum. Niye? Mob spawn kapalı. Ama ben buradan mob spawn'ı açarsam direkt yaratıklar spawn olacak. O da olmayacak. Millet hatta evinde zombi falan spawn oldu. O yüzden yani şu an yumurta işi biraz tehlikeli. Dediğim gibi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Discord sunucumuz aşağıda. Önerilerini, yorumlara önerilerinizi, fikirlerinizi ve bu konu hakkındaki yorumunuzu falan hepsini bekliyorum. Görüşürüz. Bu arada abone sayımız e, çok söylüyorum belki ama hani bilmiyorum, abone sayımız bence az yani yüz altmıştan fazla video var. Ve bence abone sayımız yani dediğim gibi az, hani emek vermiyor da değilim aslında. Tamam son zamanlarda belki abonemiz hızlı artıyor ama bence yine az yani. Yani on iki bin neredeyse on beş bin izlenen videolar var hani binlerce. Yani bu kadar az abone bence iyi değil. Neyse görüşürüz, bay bay. Ee, yani sunucumuza da gelebilirsiniz I P açıklamada. Bu arada sunucumuza gelmek için Discord sunucumuza katılmalısınız. Ya aslında yorumlara da yazabilirsiniz. Yani Discord sunucumuza katılmak, katılamıyorsunuz yorumlarda. Yani isminizi yazın. Discord sunucumuzda öyle bir oda var. Hani John John kayıt diye. Çünkü bot saldırıları falan oluyor. Hani onları engellemek için whitelist yapıyoruz. Adam yüz tane şey yapmaya çalışırsa sonuçta anlarız değil mi yani? Değil mi? Görüşürüz, bay bay. Allah'a emanet.